Bugün on üç Kasım iki bin yirmi bir Cumartesi sabah genel denemeye girdim. doksan iki yirmi beş netim var. T Y T denemesiydi. Öğleden sonra, e, eve gelince bir A Y T biyoloji denemesi çözdüm. A Y T'de biyoloji geçen sene de sıkıntı yaşamadığım bir şeydi, konu, dersti. Geçen sene de Y K S'de zaten full yaptım A Y T biyolojiyi. Bu sene de üstünden geçip, yani senenin başında biyolojiyi bitirdim. Ve iki güne bir biyoloji denemesi çözerek tekrar ediyorum unutmamak için. Bir daha bu sene A Y T biyoloji çalışmayı düşünmüyorum. Sadece eksik kalırsam üstünden geçerim. T Y T fen denemesini yine aynı şekilde. Bazı konularım var. Elektrik ve manyetizma T Y T'de, fizikte. Kaldırma kuvveti, optik, bir de elektrostatik. Bu dört konuya işte sene içinde tekrar bakmam gerekecek gibi hissediyorum. Çünkü ne kadar çalışırsam çalışayım yine bir hani sıkıntılı konularda gidiyor yani. Onun dışında kimya bitti. T Y T kimya. Ee, biyoloji, T Y T biyoloji yine bitti. Sadece canlıların sınıflandırılması konusu var. O, onu çalışırsam da yani sürekli tekrar edilmesi gereken bir konu bence. Onun dışında e, günde acilin bu sayılar şeyleri var. Denemeleri var. Şöyle göstereyim. Her gün e, bir tane bundan çözüyorum, bir deneme. Yine çok faydalı oluyor bence. Çünkü sayılar çok önemli bir konu. T Y T matematikte özellikle. Günde bir tane sayılar denemesi, bir tane de matematik denemesi çözüyorum. otuz soru paragraf çözüyorum. Bugün çözmeye başladım paragrafı. Ama sürekliliğini sağlayabilir miyim emin değilim. Çünkü paragraf çözmek gerçekten çok zor geliyor. Bir de e, T Y T fizikte yine optikten ve elektrostatikten yüz yirmi soru çözdüm. Bu şekildeydi. Verimli bir gündü. Şimdi yatacağım. Sabah kalkacağım. Erken kalkmaya çalışacağım. Umarım başarabilirim. Hoşçakalın.